Arkadaşlar merhabalar. Siz istediniz, biz yaptık. AteşTech olarak daha önce biliyorsunuz kelebek bıçak şeklinde plastik taraklarımızı tanıtmıştık. Hatta onun satışını şu an hala yapıyoruz. Üretim malı. Şimdi yine yeni gelen kelebek taraklarımız. Burada yine tutma aparatı da var. CS:GO'daki bıçaklardan, yani aynısından hançer gibi de diyebiliriz. 3 renk yaptırmaya başladık. Direkt yerli üretimdir. Yine kelebek bıçağı gibi. Ha, onun kadar çok güzel çevirebilir misiniz bilmiyorum. Eliniz alışsa çevirebilirsiniz. Benim elim çok alışık değil ama gördüğünüz gibi tek tek deneyelim yine. Ama hem stres atmak için hem de saç taramak için birebir çok güzel ürünler. Şimdi buradaki özellikler ne? Diğeri biraz daha basitti. Direkt plastikti. Bu da plastik ama bunun mesela örnek veriyorum şurada kapatma, açma, kapatma aparatı var. Ayrıca mesela şurası daha esnek tarak bölümü. Bunu da niye yaptık? Bu şekilde yaptık. Cebinize koyduğunuzda ya da böyle işte bir cepte sıkıştığında bir şey olduğunda kırılmasın diye şurası esnek duruyor. 3 renk var. Turuncu, yeşil ve siyah beyaz. Siyah beyazı takım amaçlı yapmadık aslında. Yani bir Beşiktaş değil ama bayağı takım <laughs> rengi olmuş. Şu an an itibariyle satışa çıkmaya başlamıştır. Ayrıca videomuzu mutlaka beğenin, abone olun. Bu şekilde diğer arkadaşlara da, yani bilmeyen arkadaşlara da beğendiğiniz zaman ulaşıyor izlediğiniz video. Onun haricinde videonun açıklamasına bir de yorum kısmına satış için linkler bırakacağım. Hem kendi sitemizde hem de diğer pazar yerlerindeki linkleri bırakacağım. İstediğiniz yerden kendi sitemizden de alabilirsiniz. Diğer pazar yerlerinden de alabiliyorsunuz. Teşekkürler.